Hı.
Yapabilir misin?
Söylemiştim.
Bunu istediğini biliyor muydun?
Hayır.
Ve hayalinde böyle bir şey olduğunu.
Hı? Başımı çal.
Seni seviyorum yazıyor. Ben bunların ortasında bence bir...
Çiçekleri görmedin mi?
Ne yazıyor çiçeklerden?
Kır çiçeği onlar.
S V.
Seni seviyor çiçekler.
Evet.
Ben bakmak istiyorum.
Yine de bakarsın buradayız yani. Aa, yarım saat önce insanlar falan vardı değil mi? Böyle. Vardı. Gidiyorlardı falan. Onları biz de bekliyor.
İnanılmaz. Nasıl buldun sen burayı ya?
Yer buldu ya.
Çok romantik.
Hı.
Gerçekten.
Tamam. Söyleyeceğim ki. Söyle söyle.
Daha şey yapalım mı?
Hı? Pardon, bu tarafa bakabilirsek bir kare fotoğraf alayım.
Tamam.
Peki sizin için?
Ben burada.
Murat.
Biri
Günlerden başlıyor. Bugün günlerin, günlerden ne? Tarih ne?
yedi Temmuz iki bin on üç. Hayatımızı birleştirme kararı aldık az önce.
Evet. İsim, isimleriniz, isimlerinizi hatırlıyor musunuz?
Yani ben evet dedim. Seval.
Hatırlıyorsunuz artık.
Evet, hatırlıyorum ben.
<laughs> Tamam.
Muhammed.
<laughs> Tamam. Ya bugün sonunda bu soruları soruyoruz ki bakalım hala şey
<laughs>
<laughs> Kırmızı halı vardı.
yerinde mi bu? Tamam.
Bu arada bizim bütün, e, sokak pencereleri çıkmış.
Bu kız nereye gidiyor falan diye bakıyorlar. Ben bir, bir yandan babamın arkadaşı, bir yan komşumuz diyor ki babana söyleyeceğim seni falan. <laughs> Ay lütfen söylemeyin diye. Sonra arabaya bindim. Balonlar ve direkt en güzel şey, arkadaşlarım burada yoktu ama arkadaşlarımı ne kadar çok sevdiğimi biliyor Muhammed ve hepsine küçük küçük videolar hazırlatmış.
Ha.
Zaten arabaya bindiğimde onlar dönüyordu ekranda.
Evet.
Olacağını bilmiyordum yani gerçekten.
Nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz.
İşte tekne vardı kafamda, böyle dağ başına çıkıyoruz, diyorum ki dağdan havai fişekler denize yansıma olur diye düşünüyordum. En yaratıcı fikrim buydu ama bu böyle şey, hani böyle eski böyle nostaljik romantik filmlerde olur ya böyle sahneler.
Evet.
O kadar aklımda değil ve o kadar gerçek dışıydı ki hani böyle bir şey hiç hayal etmemiştim. Yani o filmlerde olan bir şey ve gerçek değil. Klişe bildiğimiz şeyler var evlenme teklifiyle ilgili.
Evet.
Buraya gelince gerçekten inanamadım yani. Ucundan böyle gördüm. Her şey çok güzel, çok ince düşünülmüş. Sizler çok çok güzel emek harcamışsınız.
Ay. Sağ olun.
Zaten Bahar keman çalıyordu ben geldiğimde. Muhammed beni bekliyordu. Böyle güzel bir masa, her şey, her şey çok güzeldi. Ben çok teşekkür ediyorum ona. Çarptı yani Mehmet.
Sevgi çarptı ha.
Bir böyle aranızda özel bir cümle, böyle söylemek istediğiniz bir şey, aynı anda söylediğiniz çok size şey olan bir şey cümle var mı?
Her şey. Şey.
Bir tane.
Bu niye şişirmiyor bunu ya?
Birazcık yere kapatmanız lazım ki içine doğru girmesin.
Ha, şu.
Dökme.
Hayat seni sevince güzel, sana gönlümü verdim nazlı güzel.